Ama adam zararda değil. Raptor'u zaten geçen gün bastı. İki gün önce basıldı Raptor. Adam zararda değil de biz bu upgrade'de daha iyi şeyler yapabilirdik <coughs> gibi düşünüyorum. Bu arada karakter çok güçlü değil mi? Bu ne oğlum?
Ne o kanka? Raptor kaç?
dokuz Raptor, sekiz Shell Set, Dual iki Diamond, Dual iki Opal, Neck, Sike. Bence bu, bu asasları keser bu çar.
Güzel güzel.
Normalde asas daha güçlü ama bu çar asasları kesebilir. Güzel karakter. Gerçekten iyi karakter. Çar bu kadar sağlam olursa <laughs> tam item geçmez diyen var. <laughs> Edit. Vallahi edit çar. Bak chatten biri edit çar yazmış. Aynen. Şu an edit denebilecek bir çar yani. Ya çar şu an full artı full. Herhalde üstüne bir şey koyulmaz diye düşünüyorum. Bir koyacağı şey dokuz shell işte. Koyabileceği tek şey şu an dokuz shell çara.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.